Herkese hello. Arkadaşlar, Emre Geldi'den aldığım Orto Parisi Megamare parfümü. Bu parfümü çok kullanan var, çok seven var. Yazlık parfüm diye çoğu yerde gördüm ben bunu ama yani çok sprey yapmamak şartıyla yazında kullanılabilir. Çünkü yani gerçekten çok aşırı güçlü bir parfüm. Böyle tuz notası, akuatik notalar, en baskın gelen notası arkadaşlar. E, parfümün içinde tabii yani diğer notaları falan böyle o kadar bastırıyor ki neredeyse başka nota yok gibi içinde. Yosun notası parfümün en güçlü notası. Çok baskın. İki spreyden fazla tavsiye etmiyorum. Acayip felaket bir şey bu. Bak buraya ben not aldım. Birkaç gündür deniyorum ben bunu. Normalde ilk geldiği gün, bu bana on beş gün falan oldu geleli. İlk geldiği gün denemiştim. Birkaç sprey yapman gerekiyor parfümün açılması için. Ondan sonra biraz bekledim. Daha sonra video yapmaya karar verdim. İyi ki de bekledim çünkü kalıcılık falan bayağı değişti. Arkadaşlar parfümü çok uzun uzun anlatmayacağım şöyle böyle kokuyor diye. Dediğim gibi en baskın notası yosun notası, akuatik notalar falan var içinde. Parfüm bundan ibaret. Ama gerçekten çok aşırı güçlü arkadaşlar. Ben bunu e, aldığım notlardan okuyayım size. Yayılım ilk dört saat altmış yetmiş santim civarı. E, bunu ben üç sprey yaptım. Üstüme sıkmadım çünkü ilk denediğimde biraz başımı ağrıttı. Şu an bu videoyu yaptığım tarih Temmuz ayı. Siz birkaç ay sonra izleyeceksiniz. Üyeler hariç. O yüzden çok fazla sıkamadım. Bir de tenime de sıkmadım. Kalmasın diye. Biliyorum lanet gibi yapışan bir parfüm. O yüzden kıyafete sıktım. Yani kıyafetime de sıkmadım. Kendi üzerimdeki kıyafete sıkmadım daha doğrusu. Uzatmayalım. Yayılım dört saat altmış yetmiş santim civarı arkadaşlar. beşinci saatten sonra yirmi santim falan düşüyor ama çok uzun bir süre bu şekilde devam ediyor. Parfümün toplam kalıcılığı yirmi saatten fazla. yirmi saat. Bir de Emre'nin de şu şişesi gerçekten güzelmiş arkadaşlar bu arada. <clears throat> Atomizerine göstereyim. Bulgari Tiger'ın şişesine benzetmiş. Çok güzel olmuş. <laughs> Güzel bir tasarım. Bu V I P olarak geçiyor galiba Emre'nin parfümlerinde. Anlatacağım başka bir şey yok arkadaşlar. Unuttuğum bir şey olduğunu da zannetmiyorum. Zaten öf, içeriği sardı bu. Muhtemelen saatlerce gitmeyecek bu koku. Sıktığıma da pişman oldum şimdi. Fuck. Görüşürüz arkadaşlar ya. Camı pencereyi açayım ben. Öptüm hepinizi.